Süper Lig gecenin ikinci maçında Inter Miami ve İnadına Texas karşı karşıya geliyor. İki kayıpsız takım. İyi takımlar. İnadına Texas bugün daha iyi gelmiş sanki kadro olarak. Maç öncesi görüşlerinizi alalım. Evet Furkan.
Valla biz iyi takımız, kendimize de güveniyoruz. Bir de bir güzel başladık. Güzel maç oldu bir önceki maç. İnşallah bu maçta sakatsız, belasız güzel bir maç olur. Hayırlısı olsun.
Salih, sen neler söyleyeceksin?
Biz de güveniyoruz, eğlenmeye geldik. Yeniliriz, yeneriz, önemli değil. Ama her zaman sahaya çıktığımızda karakter gösteriyoruz. Rakibe de başarılar diliyoruz. Kazasız belasız maç diliyorum herkese.
Eyvallah, biz de size başarılar diliyoruz. Bursa Süper Lig gecenin ikinci maçında Inter Miami karşısında son dakika golüyle kazandınız Furkan 4-3. Maç gitti geldi, 2-0 geriye düştünüz. Rakipten iyi bir adam vardı, sakatlandı. Bugün çok istediniz ama rakip kaleciyi bir türlü geçemediniz. Neleri çıkardı rakip kaleci Oktay'da. Ama gene de kazandınız. Neler söyleyeceksin?
<laughs> Çok şanssızdık bugün. Yine çok güzel bir maç oldu. Tek farkla kazandık, mutluyuz. Rakibi de tebrik ederim. Çok sert maç oldu. Ama kazandığımız için mutluyuz. Çok pozisyon harcadık.
Kalecileri çok iyi.
Aynen. Kaleciyi de tebrik ederiz. Güzel maçtı. Ayaklarına sağlık herkes.
Biz de sizi tebrik ediyoruz. Önümüzdeki maçlarda başarılar diliyoruz.